Aziz dostlar, Meş'aril Haram'dayız. Müzdelife'de Meş'aril Haram Mescidi'nin hemen önündeyiz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sabah erken saatlerde vardığı Arafat'ta öğle ve ikindi namazını cem yaparak kılmış. Daha sonra Arafat'ta Cebeli Rahme tepesine doğru çıkmış ve orada Arafat'ta vakfesini tamamlamıştı. Güneş batınca da yanındaki ashabıyla birlikte oradan buraya doğru hareket etmiş, buraya gelmiş. Rivayetlere göre arkamızda duran mescidin yerinde, yani Mescid-i Haram'ın yerinde gecelemiş ve orada Müzdelife vakfesini yapmıştı. Malumunuz hacda iki vakfe vardır. İşte birisi Arafat'ta, birisi de burada, yani Müzdelife'de yapılır. Arafat'ta yapılan vakfe gündüz, Müzdelife'de yapılan vakfe ise gecedir. Bir yönüyle dostlar, Arafat'ta yapılan vakfe gündüzün imana şahit kılınması, Müzdelife'de yani burada yapılan vakfe ise gecenin imana şahit kılınmasıdır. Allah Resulü de böyle yapmış ve burada geceyi imanına şahit tutarak gündüz vakitlerine kadar, neredeyse sabah namazı vaktine kadar burada Müzdelife'de vakfesini yapmış, burada yakarmış, burada dua dua Rabbisine niyazda bulunmuş, hatta burada bizlere büyük bir müjde vermiştir. Arafat'ta isteyip de ümmetinin tamamının affedilmesi yönünde, hatta bazı noktalarda kul hakkının dahi affedilmesi yönündeki talep rivayetlere göre, Müslim'de geçen bir hadise göre de burada Allah tarafından kendisine müjde olarak verilmiş ve ümmetinin affedileceği yönünde bir müjdeyi alarak sevinç içerisinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Müzdelife'den üçüncü ve son durak olan Mina'ya doğru hareket etmiştir. Müzdelife'nin anlamı konusunda da İslam alimlerimiz çeşitli yorumlar yaparlar. Zelef kökünden gelir. İzdelefe anlamının bir şeye bir şeye yakınlaşma anlamı ihtiva ettiği söylenir.
Bu anlam yönüyle, bu anlam içeriğiyle de birçok yorum yapılır. Mesela sözlü geleneğimizin yaptığı bir yoruma göre Adem ile Havva Arafat'ta Cebeli Rahme'de buluşup burada birbirlerine yakınlaşmış. Burası insanlığın ana rahmi olmuş ve burada insanlık oluşmuş, insanlık gelişmiş, insanlık çoğalmıştır. Dolayısıyla Müzdelife'ye geldiğiniz zaman aslında ana rahmine bir dönüşe geldiğimizin de bilincinde olmamız lazım. Burasıyla bizim aslında insanlık tarihinin başlarından beri başlayan bir süreçle, bir serüvenle bir bağımız var, bir sılamız var. İşte Müzdelife'de geceyi imanlarımıza şahit kıldığımız zaman bunun farkına varırız. Burada Allah Resulü'nü anarız. Burada ona iştirak eden ashab-ı kiram efendilerimizi anarız. Burada İbrahim'i ve ailesini anarız ve burada insanlığın ilk atası olan Adem ile Havva'yı anar. Burada bizler de vakfeyi canlandırma adına dua dua Rabbimize niyazda bulunuruz. Dostlar, Müzdelife'deyiz. Müzdelife'de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vakfe yaptığı yerin tam önündeyiz. Arkamızda gördüğünüz küçük tepe Cebeli Quda diye bilinen ve bölgede daha önceleri biraz daha yüksekçe olduğu bilinen bir dağdı ama şu anda ufacık bir tepe olarak görünüyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Arafat'taki vakfesini bitirip buraya gelip karşımızda duran Mescid-i Haram Camisi'nin önünde, Meş'aril Haram Camisi'nin önünde akşamla yatsı namazını birleştirerek kıldıktan sonra vakfesini yapmak için işte arkamızda duran şu tepenin üzerine geliyor ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sabah namazı vaktine kadar burada Müzdelife'de kısmen istirahat ediyor, kısmen de vakfesini yapıyor. Allah Resulü burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vakfesini yaparken sevgili dostlar, Arafat'ta da, Arafat'ta isteyip de erişemediği şeye burada eriştiğine dair kaynaklarımıza rivayet vardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetinin affı için, ümmetinin Bir ümmetinin Cenab-ı Hak tarafından affa vesile olması için Arafat'ta dua dua yakarışını burada da sürdürür. Yine İbn Abbas'ın bize aktardığına göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam isteğine burada nail olur. İşte Müzdelife'ye geldiğiniz zaman, Meş'aril Haram'a geldiğiniz zaman, yani şuur diyarı bu topraklara erdiğiniz zaman, geceyi imana şahit kılması için bu topraklara eriştiğiniz zaman Kuda Tepesi'nin ön tarafında bizim için, yani ümmeti için yakaran bir peygamberin varlığını hatırlarsınız ve o peygambere karşı bizlerin de bir vefa borcunun olduğunun şuurunda olarak hareket etmemiz gerektiğinin bilincinde buradan Mina'ya doğru hareket edersiniz. Yani burada şuurlanır, burada belli bir kıvama erer, sonra Mina'da şeytanlarla savaşa devam edersiniz inşallah.
Gel sana dağlar taşlar selam etsin, gel sana dağlar taşlar selam etsin, kanayan yaraların özlemisin, kanayan yaraların özlemisin. Eğer menzil sevgiliye varmaksa, eğer menzil sevgiliye varmaksa, aklaleyi kızıla çeviren sensin, aklaleyi kızıla çeviren sensin.
Evet sevgili dostlar, Mekke'de İbrahim'in kentinde, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın kentindeki yürüyüşümüze devam ediyoruz. Müzdelife'den Mina'ya doğru geldiğimiz zaman ortada bir boşluk görüyoruz. Müzdelife'nin bitiş yerinden Mina'nın başlangıç noktasında daire şeklindeki bir vadinin boş olduğunu fark ediyoruz. Buranın ne olduğunu bizler de merak ediyoruz. Öğreniyoruz ki burası Kur'an'ın da açık beyan ettiği bir hadisenin cereyan ettiği bir olay. Hatırlayın, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğum yılı, yani fil senesi ve burada bir azabın cereyan ettiği bir mekan, buraya da bir azap cereyan ediyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu sene fil senesi olarak bir milat olarak kabul edilmiş Araplar içerisinde. Çünkü birçok Arap'ın burada şahit oldukları bir olay var. Yemenli kral Ebrehe kendisi bir saray yaptırır, bir kilise ve insanlar niçin Kabe'ye teveccüh eder de benim yaptırdığım kiliseye teveccüh etmez diye kendi içerisinden geçirir. Sonunda şuna karar verir: ben gideceğim, Kabe'de bulunan o yapıyı yıkacağım ta ki Arapların, bölge insanının teveccühünü Yemen'de yaptırmış olduğum saraya, kiliseye çekmek için.
Tabi Ebrehe anlamıyordu. Bir işte Allah'ın dahli olduğu zaman, bir işte Allah eğer kutsiyet verdiği zaman ne anlama gelir? Beşer kutsiyet verdiği zaman ne anlama gelir? Bunun ne olduğunu Abdülmuttalip yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dedesi Ebrehe'ye öğretecekti. İşte Ebrehe fil senesi buraya geliyor ve burada yaklaşık üç dört kilometre uzakta Arafat'la, Arafat'tan Taif yoluna doğru Mukammes Vadisi'nde konaklar. Orada bir müddet istirahat ettirir ordusunu. Büyük bir ordudur, altmış bin kişiden müteşekkildir ordu ve ordu fillerden oluşmuştur. En başta da Ebrehe o günün Habeş kralı Necaşi'den aldığı Mahmud isimli bir fil, fil ordusunun komutanlı, komutasını göre, yapmakta, yani on, o diğer fillere öncülük etmektedir. Oradan buraya doğru gelmeden önce Ebrehe komutanlarından bazılarını Mekke'ye ve Mekke'de o gün için reis konumunda olan Kureyş'in seyyidi Abdülmuttalib'e gönderir. O öncü birlik buradan Mekke'ye doğru giderken yolda ne varsa alıp alıp Ebrehe'ye getirirler. İşte alıp getirdikleri o iş şeyler içerisinde iki yüz tane deve de vardır. O develerin hepsi de Abdülmuttalib'in develeridir. Develeri alıp getirip Ebrehe'ye teslim ettikten sonra Abdülmuttalip bir müddet durur. Daha sonra yanına birkaç kişiyi de alarak o vadiye, yani Mukammis Vadisi'ne gider, gider ve orada Ebrehe ile görüşür. Ebrehe niçin geldiğini söyler. O der ki ben buraya sizin inandığınız, sizin değer verdiğiniz o beyti yıkmaya geldim der. Abdülmuttalip ise kendinden emin bir tavırla şunu söyler. Beytin sahibi ben değilim. Onun sahibi Allah'tır. Onu koruyacak olan Allah'tır. Ben develerimin malikiyim, senden develerimi istiyorum. Burada Abdülmuttalib'in söylediği sözler ne yazık ki bazen yanlış anlaşılır. İnsanlardan bazıları bunu Abdülmuttalip develerinin peşindedir mantığıyla anlarlar. Ama Allah Resulü'nün dedesi olan o muhterem zat biz biliyoruz ki devenin falan peşinde değildir. Onun derdi aslında insanın eliyle ortaya çıkmış bir yapıya insanların teveccüh etmeyeceğini o çağın insanına ve bu çağın insanına öğretmektir. İşte Ebrehe bu mantığı anlamadığı için, bu sözü anlamadığı için orada kahkahayla gülecek. Sen seyyidul kavm olarak, kavminin seyyidi olarak gelmiş karşımda duruyorsun. Ben Allah'ın evini yıkmaya geldiğimi söylüyorum. Sen Allah'ın evini savunacağın yerde kendi develerinin peşine düşmüşsün. Abdülmuttalip yine aynı sözü söyleyecek. Ben develerimin malikiyim. Beytin sahibi ise Rabbul Alemin olan Allah'tır. Sen bana develerimi ver. Beytin sahibi kendi beytini koruyacaktır. Ebrehe anlayamadığı bu sözlerin sonucunda iki yüz deveyi Abdülmuttalib'e Abdülmuttalib'e geri verecektir. Abdülmuttalip sevgili dostlar iki yüz deveyi alacak, beytin sahibinin adına beytin önünde hepsini kurban edecektir. Bu kurbanlardan sonra da mültezeme yapışacak ve orada ya Rabbi işte görüyorsun ki biz altmış bin kişilik ordunun karşısında aciz kaldık, elimizden bir şey gelmiyor. Sen senin beytinin ihtiramını bilmeyen bu azgın güruhu yerle bir et diye dua edecektir. Abdülmuttalib'in bu duası kabul görecek ve Ebrehe'nin ordusu işte bu vadiye, yani Musahhar Vadisi'ne geldikleri zaman ötelerden bir kuş sürüsü belirecek. Kur'an'ın ifade ettiği ebabil kuşları gagalarında ve ayaklarında taşıdıkları nohut büyüklüğündeki taşları bu vadide meskun olan o azgın ordunun üzerine bırakacak ve o ordunun tamamını burada azaba ve helaka mahkum edecektir. İşte buraya geldiğiniz zaman sevgili dostlar, Abdülmuttalib'in teslimiyetini anlarsınız. Azgınlaşan Ebreheleri anlarsınız. Allah'ın iradesine bağlı olarak hareket eden ebabil kuşlarını anlarsınız. Ve burada Abdülmuttalib'in rolüne bürünerek şu duayı yaparsınız. Ya Rabbi, Ebreheler o gün için sınırlı değildi. Bugün de Ebreheler senin mukaddesatın olan bazı topraklara zalim çizmeleriyle ayak basıyorlar. Nasıl o gün gönderdinse ebabillerini, bugün de gönder ebabillerini ve yok et bu çağın ebrehelerini. İşte buraya geldiğiniz zaman bu duayı eder ve bir de söz verirsiniz. Biz çağın ebrehelerine karşı çağın ebabilleri olacağız. Biz gökten gelecek ebabilleri değil, yerde yürüyen ama Allah'ın mukaddesatına saygı göstermeyen, ihtiram göstermeyen ebabillere, ebrahelere karşı ebabiller olacağız. Rabbim böyle ebabillerden eylesin bizleri inşallah.